Hepinize merhaba. Uzun süredir sizlerle video paylaşamıyordum. Çünkü kısa bir tatildeydim ve tatil aram şimdi bitti. Sizlerle bir sürü video paylaşacağım ve bir sürü video sizi bekliyor. En eğlenceli vakitlerimden biriyle sizi baş başa bırakıyorum. Bu benim gerçek YouTube kanalım. Beni takip etmeyi, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Böyle oynuyorlar. Hadi.
Hadi.
Ne yapacağız?
Bir, iki, üç. Üç tane. Bir.
Evet vallahi işte bunu kimin
Bu da kendini kaybeden enişte.
Seyirdi.
Gel halay başı.
Hadi. Hadi bak siz de katılın hadi.
Demir diyor.
Gökhan abi burada. Evet. Gökhan abi neredesin?
Oradan buna.
Bu da Ankara'sı.
Efendim.
Hadi Doruk oynayalım, halay çekelim.
Hadi Doruk hadi.
Çocukları yollayacak. Ha, Doruk da başladı. Hadi bakalım. Özgür sen de katıl.
Bu servis mi götürecek bizi?
Tuana sensiz olmuyor.
Halay çekerken öldürecek onları ya.
Hadi geçelim ya.
He? İyi sen nasılsın?
Bir düğüne gidip şöyle oynayasın var ha.
Demir ya.
Tuana sen de oyna.
Gel çabuk. Aynısı bende de var şu an.
Abim damat oluyor. Neydi o?
Biz alıyor mu?
Geride.
Hey.
Nasıl?
Deney deney.